Bak eşit şartlardayız. Biz senden daha zor durumdayız. Bizim dünya kadar işimiz var.
Nasıl bizden daha zor durumda olabilirsiniz ki anasını satayım? Siz de mi ölümle tehdit ediyorlar? Siz de mi benim gibi hadis okuduğunuz için 6 ay ceza aldınız? Ha? Var mı böyle bir şey? Bu arkadaş var mı mesela? Almış mı bu? Kim bu? Neyse dur, reklamını yapmayacaktım. O yüzden adını söylemiyorum. Bu arkadaş hadis okuduğu için 6 ay ceza almış mı benim gibi? Göstersin. Kaç tane ölüm tehdidi alıyor günde? Ha? Kaç tane ölüm tehdidi geliyor bu arkadaşa? Ben çıkıp canlı yayında, neyse şimdi Kanada'dayım en azından. Çıkıp canlı yayında bir şey söylediğim zaman ulan acaba gece evime polis mi basacak yoksa yarın sabah karakola mı gideceğim, savcıya mı gideceğim diye telefon bekliyordum. Bu arkadaş da mı öyle? Var mı mesela kaç kere gidip mesela karakola, kaç kere karakola gidip ifade vermiş bu arkadaş yazdıkları ya da İslam hakkında söylediklerinden dolayı. Bakın benden daha fazla vermişse ben elini öpeceğim bu herifin. Ya da Diamond Tema'dan. Ya da işte İbrahim'den ya da işte Efe Aydal'dan. Tehdidi alan biziz, cezayı alan biziz, ifadeyi veren biziz, korkutulan biziz. İşten atan. Mesela var mı böyle, var mı mesela Müslüman olduğu için işten atıldığını göster. Ben ateist olduğu için öz abisi tarafından ölüm tehdidi alan adam getireyim karşısına. Ateist olduğu için işe alınmayan bir kadının benimle yapmış olduğu sesli bir konuşma vardı Ateizm Derneği'nde. Kadını işte aradım nasıl böyle şey yaptınız falan diye. O bak sesli konuşma, WhatsApp konuşmaları falan var. Hala arşivde duruyor onlar. Çıkartalım onu, çıkarsın bakalım. Müslüman olduğu için işten atılan kaç tane elinde şey veri varmış Türkiye'de. Zor durumda. Neyin zor durumda senin? Sen hapis cezasıyla karşı karşıya mısın? Senin de mi pişman değilim dedin diye indirim yapmana hapis cezası verdiler benimki gibi? Hadis okuduğun için ceza mı aldın? Celal Şengör gibi adamlar kendilerini ispat ettikleri için bugün ülkede biraz bir akademik şey yapabilirler. Bu ülkede hangi ateist, hangi akademisyen adayı İslam hakkında, İslam aslında heretik Hristiyanlık kökenlidir şeklinde bir araştırma doğru olup olmaması önemli değil. Bir doktora tezi yazsın ve desin ki İslam'ın heretik Hristiyan kökenleri. Yazdığı doktora tezinde işte kroniklerden alıntılar yapsın, vesaire şeyler alsın, bir derleme yapsın, bir şey yapsın. Bakalım o adamı siz tarihten ya da İslam dininde ya da fıkıhtan, ilahiyattan ya da herhangi bir branştan o kişiye doktora tezi yapıp öğretim görevlisi yapacak mısınız? Hayır. Bu ülkede doktora tezi veren bir adam biliyor ki İslam aleyhine doktora tezi yaparsan sana kapının yolunu gösterirler. Siz bakmayın Celal Şengör, Ahmet Aslan gibi adamlar. Hani yerlerini almışlar onlar artık. Ama yenileri gelemiyor. Niye gelemiyor biliyor musun? Türkiye'de o adamın akademisyen olma imkanı var. O adam Almanya'da akademisyen oluyor. İngiltere'de akademisyen oluyor. Kanada'da akademisyen oluyor. Niye? Sizin yüzünüzden. Bizim işimiz daha dünya kadar işimiz var. Lan dünya kadar işiniz var da bize niye dünyayı dar ediyorsunuz? Niye gidip CİMER'e şikayet edip bu 6 ay yapıyor? Geçen de birisi emniyete şikayet etmiş beni. Benim dinime şey yapıyor diye. Şey neymiş? Tahrik oluyorum demiş ben. Geri zekalı.
Neyse devam edelim.
Delil olarak almıyorsunuz.